Değerli dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya merkezdeyiz, Adapazarı'ndayız. Osman bin Zeyd el Ensari Hazretlerinin hemen türbesinin, kabrinin ön tarafındayız. Ee, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin amcası olarak bilinmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o müjdesine nail olabilmek adına buralara kadar gelmişler. Bu ordunun içerisinde sadece otuz üç tane sahabi olduğu bilinmektedir. Eshab-ı Kiram efendilerimiz dendiği zaman şöyle bir duracaksınız diyoruz. Hepsini çok sevmek zorundayız. Değerli dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya merkezdeyiz, Adapazarı'ndayız ve Emirdağ mezarlığının içerisindeyiz ve burada Osman bin Zeyd el Ensari Hazretlerinin hemen türbesinin, kabrinin ön tarafındayız. Burada inşallah bu mübarek zatın hayatından sizlere bahsedeceğiz. Efendim, mübareğin kendisinin Eshab-ı Kiram efendilerimizden Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain olduğu rivayet edilmektedir. Ensari e, isminden de anlaşılacağı üzerine Eyüp Sultan'ın, yani Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin İstanbul'da metfun bulunan e, akrabası olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir. Efendim, kendisi e, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin bir rivayete göre amcasıdır, bir rivayete göre kardeşi olduğu söylenmektedir ve bir rivayete göre de amcasının oğludur. E, üç farklı rivayet var. Tabi burada buradaki hitabede ve bu bölgede genelde amcası olarak bilinmektedir. Fakat farklı kaynakları incelediğimizde, incelediğimizde bu üç rivayete de ulaşmak mümkündür efendim. Efendim, Osman bin Zeyd el Ensari Hazretleri aynı Eyüp Sultan Hazretleri gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o müjdesine nail olabilmek adına ta Hicaz'dan kalkıp buralara kadar gelmişler ve İstanbul'un fethi için İstanbul'un o hazırlanan orduya katılmışlar. Efendim, şöyle bir rivayet vardır. altı yüz altmış sekiz yılında kurulduğu e, söylenir bu e, ordunun ve bu ordunun içerisinde sadece otuz üç tane sahabi olduğu bilinmektedir. İşte o otuz üç sahabeden bir tanesi Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'dir. Bir diğeri kimdir? Bir diğeri de efendim Akyazı'da bulunan Abdülkerim Hazretleri'dir. Yani Malik bin Ebi Habli radıyallahu anh'tır. Yani bu tarafa geldiği Eshab-ı Kiram olduğu rivayet edilen, bu şekilde bilinen iki mübarek zat bunlar. İki Eshab-ı Kiram. Tabi Malik bin Ebi Habli radıyallahu anh'ın yanında Ali bin Malik de isminde bir oğlu da var. O da e, dönüşte şehit olup vefat edip onun babasının yan tarafına defnedilmiş. Efendim ne kadar büyük bir mücadele, ne kadar büyük bir fedakarlık. İlerlemiş yaşlarına rağmen kalkıp da Hicaz'dan buralara kadar geliyorlar ve buralarda vefat edip buralara defnediliyorlar. Ee, tabii bu Allahu alem bizim gibi aciz insanların daha sonra da işte yüzyıllar sonra e, kapısına gelip türbesinin başına gelip de burada işte dua edip onların himmetlerinden istifade edilmesine de vesile oluyor elbette. Ee, ama bu yapılan fedakarlıkları Eshab-ı Kiram Efendilerimizin İslamiyet'in yayılması için o zaman o Arabistan Yarımadası'ndan her tarafa yayılmalarını, yani çoluğunu çocuğunu düşünmeden ailesini geride bırakarak malum ilk önce Horasan bölgesine gidildi. Oralar bir İslamlaştırıldı. Daha sonra Anadolu tarafına geldi ve Osmanlı döneminde tabi Viyana kapılarına kadar gitti. Endülüs'ten zaten hiç bahsetmiyorum efendim. İşte bunlar bu Eshab-ı Kiram Efendilerimizin fedakarlıklarındandır. O yüzden biz Eshab-ı Kiram Efendilerimiz dendiği zaman şöyle bir duracaksınız diyoruz. Hepsini eksiksiz, bir tane dahi eksik bırakmadan hepsini çok sevmek zorundayız. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyorlar? Eshabım gökteki yıldızlar gibidir. Bir tanesine uyan kurtulur buyruluyor. İşte böyle bir durumdayken Eshab-ı Kiram Efendilerine bir tanesine farklı bir gözle bakmak, farklı bir söz söylemek, iftira atmak Allah korusun çok büyük tehlikeli. Hele hele bir de bunlar cennetle müjdelenmiş o ilk dört büyük halifeden bir tanesi olursa Allah muhafaza dinden çıkabilirsiniz bile, çok dikkat etmek lazım. Efendim burada Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri dedik, Osman bin Zeyd el Ensari Hazretleri dedik, yani akrabalıkları var dedik. Arzu ediyorsanız buraya burada anlatmışken Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin de e, İstanbul'a kuşatmaya gitmesini ve orada e, şehit olmasını, vefat etmesini de kısaca buradan nakledelim. Öyle böylece her iki mübarek eshab-ı kiramı da ismini burada nakletmiş olalım, bahsetmiş olalım sizlere. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri Hazreti Muaviye'nin İstanbul'un kuşatması için, İstanbul'un fethi için teşkil ettirdiği, teşkil ettirmiş olduğu o orduya yetişen sahabelerden bir tanesi. Biraz önce de söyledik, otuz üç tane sahabi yetişmiş ki Ebu Eyyub el Ensari çok ileri bir yaşta olduğu belirtilmektedir. Efendim buna rağmen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek müjdesine, İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutandır, onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesine nail olabilmek adına bütün bu sıkıntılara katlanmayı göğüs germişlerdir. Ta buralara kadar gelmişlerdir. Efendim altı yüz yetmiş senesinde bizzat katıldığı ordu ile İstanbul önlerine kadar geliyorlar ve İstanbul önlerindeki çatışmalar esnasında zaten rahatsızlığı var, hastalığı iyice ilerliyor efendim ve e, yatağa düşüyor. Fakat e, bir vasiyeti vardır kendisinin. E, tabii ömrünün sonuna geldiğini de az çok tahmin etmiş mübarek. Diyor ki beni e, o İslam ordusunun ilerleyebildiği en uç noktaya kadar gidin, oraya defnedin. Ki benden sonra gelen İslam ordusu ondan daha da ileriye gitsin. Ve bir de şöyle buyuruyor. Konstantiniye'de kalenin yanında bir Recülü Salih defn olunacaktır diyor. İşte bir de Peygamber Efendimizin bu sözüne nail olabilmek için böyle bir talepte bulunuyor. Ve efendim ordu kumandanı Yezid bin Muaviye kendisini bizzat gelip yatağında ziyaret ediyor. Çok memnun oluyor. Bir müddet o şekilde hasta yattıktan sonra vefat ediyor. Fakat vasiyeti üzerine e, oradaki bulunan İslam ordusunun askerleri onu hemen defnetmiyorlar. Ne zaman ki kuşatma bitiyor, geri dönecekler, o zaman omuzlarda taşıyorlar. İslam askerinin elde edebildiği en uç noktaya kadar gidip oraya defnediyorlar efendim. Ve e, malum olduğunuz gibi e, bir müddet e, orada türbe olarak kalıyor. Bir ara e, Bizans İmparatoru yıkmak istiyor. Fakat e, Halife-i Ruizemin orada ona müdahale ediyor. E, eğer diyor o türbeyi yıkarsan ben de bütün Hristiyanların buradaki mezarlarını yıkarım diye tehdit ediyor. Bunun üzerine korkan e, Bizans İmparatoru vazgeçiyor. Hatta oraya nöbetçi diktiriyor. Tabii bu nöbetçi diktiriyor. Bir müddet sonra o nöbetçiler de orada neden durduklarını unutuyorlar. Halk orada bir aziz yatıyor zannediyor ve yıllarca Bizanslar efendim geliyorlar, orada bir aziz olduğunu düşünerek orada dua ediyorlar. İşte Allah-u Teala'nın hikmeti. Fakat bir ara deprem esnasında türbe yıkılıyor ve tamamen kayboluyor. Ne zamana kadar ki İstanbul'un fethine kadar. İşte o Akşemseddin Hazretleri'nin sultanım şu tepeden bir nur yükseldiğini görüyorum. Tepenin eteklerinden bir nur yükseldiğini görüyorum. Allah-u Alem Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin kabri oradadır. Gidelim oraya bakalım diye buyuruyor ve gidiyorlar. Gerçekten de işte Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin kabri orada bulunuyor. Efendim burada Osman bin Zeyd el Ensari Hazretleri'nin hayatından kısaca bahsettik. Buraya neden geldiğini sizlere nakletmeye çalıştık ve akrabası olan Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nden naklettik. Burası efendim e, Sakarya'nın dediğim gibi Adapazarı ilçesinde Karaman'a giderken e, sağ tarafınızda kalıyor. Karasu'ya giderken de sol tarafınızda kalıyor. Emirdağ Mezarlığı diye geçiyor. Zaten navigasyondan Emirdağ Mezarlığı dediğiniz zaman sizi direkt buraya getir. Burada bulabilirsiniz. Geçerken uğramakta fayda var. Dua etmekte fayda var. Tabi geldiğiniz zaman dualarınızda bizleri de eksik etmezseniz çok memnun oluruz. Çok e, dua ederiz efendim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayınız. E, yorumlarınızı, fikirlerinizi de mutlaka bekliyoruz diyelim ve bu bölümü burada noktalayalım. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.